Patlayıcı meselesiyle ilgili konuşmak isterim. Kuvel'den ayrıldığımda haberi Hace'den evvel sultana yetiştiren biri nasıl olur da patlayıcıların haberini alamaz?
Sen beni ne ile itham ettiğinin farkında mısın? Vazife şerefime kelam eden dilleri kendi ellerimle lal ederim ha.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bölüme kısa bir süre kala tüm izleyicileri heyecanlı bir bekleyiş almış durumda. Bu bölümde yıllardır evlat hasreti çeken Başulu Hatun, Tacilmülk'ün Terken Hatun'dan aldığı emirle yaptırdığı araştırma neticesinde zor durumda kalacağa benziyor. Fakat Nizamülmülk ve Ömer Hayyam da sırrı aşikar etmemek için birlikte karşı bir hamle yapacaklardır. Bu bölümde en çok merak edilen, herkesin aradığı gizlenmiş patlayıcı konusu olacak. Bu konu üzerinden Hasan Sabbah'ı sıkıştıracak olan Sencer'i ve Nizamülmülk'ü hangi oyunlar bekliyor göreceğiz. Herkese iyi seyirler dostlar. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız lütfen. Allah'a emanet olunuz.